Merhaba arkadaşlar. Motokuryeler için P1 yetki belgesi tarihi bir ay ertelendi. Daha önceki videomda da söylemiştim zaten. Şimdilik acele etmeyelim, biraz daha bekleyelim, büyük ihtimalle ertelenecek diye. Evet, dediğimiz şekilde oldu zaten. Bir ay ertelendi. Bu bir aydan sonra da büyük ihtimalle ertelenecek. Çünkü hali hazırda yürüyen bir sisteme bir anda darbe vurmak gibi bir şey olacak. Yani bu kadar insanı hemen bir anda sistemin dışına itersen bu kadar işi kim yapacak? O yüzden şimdilik bir süre daha ertelenir diye düşünüyorum. Aynı UTTS sisteminde olduğu gibi bunu da ertelerler dediğimde bazı arkadaşlar itiraz etmişti. İşte onunla bu farklı, sapla samanı karıştırıyorsun gibi şeyler söylemişti de ben doğru sapla samanı ayırt edemiyorum. O senin işin olabilir. Ama uzayda yaşamıyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz. Bu piyasanın içindeyiz yani neyin ne olacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Her neyse, şimdilik bir ay daha süresi var. Bana kalırsa son güne kadar yine beklemekten yanayım ben. Siz de görüşlerinizi yorum olarak yazarsanız, bir de abone olursanız kanala şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.